Selamlar arkadaşlar. Luna Classic ve genel kripto piyasası üzerine konuşmaya devam edeceğiz. Genel kriptoda Binance ve C Z'yi ilgilendiren önemli kritik haberler var. Bunların detaylarını sizlere sunmaya çalışacağım. Bunun öncesinde kanalımıza abone olmayı unutmayın ve ekstra olarak ek gelir elde ettiğimiz mining platformu ve on dolar hediyelik M E X C Global bağlantı linki açıklamalar ve yorumlar kısmında sizlerle paylaşacağım. Girip kaydolarak hediyelerinizi alabilirsiniz ve ek gelir elde edebilirsiniz. Luna Classic ve Bitcoin fiyatlarına baktığımızda arkadaşlar tabii ki dün gece itibariyle, dün akşam saatleri itibariyle hatta bir geri çekilme yaşadı. üç sıfır on iki bin dört yüz değerlerinden üç sıfır on bir bin yedi yüze kadar Bit, e, Luna Classic çekildi. Bitcoin'de de benzer bir gerileme olmaya başladı. Ufak ufak pozitiflikler şu an an, an itibariyle piyasada bulunsa da piyasada negatif bir hava, olumsuz bir hava bulunuyor arkadaşlar. Bunun nedenlerinden bir tanesi Binance tarafına açılan davalardan bir tanesi. Baktığımızda arkadaşlar C F T C Binance'e yönelik şikayet, şikayeti ve kalıcı ticaret ve kayıt yasakları ve diğer ayrıntıları istiyor diyerekten Binance tarafına C F T C şikayetiyle piyasayı negatife bürünmüş durumda arkadaşlar. E, olumsuz haberlerle gelmesinin ardından da tabii ki fiyatın düşmesi kaçınılmaz bir hal alıyor. E, Binance tarafı C Z'den de zaten buna yönelik açıklamalar vesaire bulunuyor. Bunların detaylarını açıklayacağız arkadaşlar. E, burada gördüğünüzde Binance'e yönelik iddialarda e, A B D Federal Kurumu olan Emtia Vadeli İşler Ticaret Komisyonu Binance ve yöneticilerinin Amerika Birleşik Devletleri'nde iş yapmaya devam etmesinin etkili bir şekilde engelleyebilecek tedbirleri arıyor diyerekten bir özet şeklinde geçilmiş ve şikayet olası yasa, yasa dışı işlemler üzerine kontrol eksikliği, Binance'in kendi platformu gizli ticaret ve C F T C söylemlerine göre neler olup bittiğini bilen, onaylayan yöneticiler arasındaki iletişimlere ilişkin ayrıntıları içeriyor diyerekten belirtmiş ve C Z ve Binance'e yönelik iddialar bulunuyor arkadaşlar. Ve bu detaylara da baktığımızda Amerika Birleşik Devletleri'nde bildiğiniz üzere Binance U S e, borsası işleniyor ve Binance'e ulaşımın yasak olduğu söyleniyor. Ve burada da bazı yöneticiler, kişi ve kurumlara yönelik de Binance'e, Binance Global'e ulaşımın açık olduğu söylentiler arasında ve e, bu bazı kişi ve kuruluşlara yönelik yapılan Binance Global'e e, açık işlemlerin e, C F T C tarafından sıkıntılı bir süreç içerisinde girdiği söyleniyor arkadaşlar. Bu haberlerin detaylarını isterseniz Telegram grubumuza gelirseniz de sizlerle paylaşabilirim. Önemli iddialar, önemli e, işlemler barındırıyor ve Binance'in yasa dışı işlemleri kolaylaştığını biliyor ve umursamamış olabilir diyerekten iddialar da fazlasıyla bulunuyor. Baktığımız zaman da arkadaşlar C Z bir açıklama paylaştı. C F T C şikayetine yanıtım diyerekten Binance blogu paylaşıldı. İsteyenler için buna da girip inceleyebilirler. Burada yine önemli detayları paylaşılıyor. Ben bunlar öncesinde arkadaşlar size şunları belirtmek istiyorum. Ee, Binance C E O'su C Z burada C F T C'nin beklenmedik ve hayal kırıklığı yaratan e, sivil şikayet gerçekleştirdiğine değiniyor.
E, ve iddialarda Binance'in önemli verileri yok ettiği iddiaları da bulunduğunun altını çizerim. E, Binance tarafından, C Z tarafından açıklanan inceleme ve şikayetin eksik olduğunu değindiğini ve Binance'in e, kapsamlı ve etkili sistemini kullanan başka bir şirketin olmadığını da belirtilmiş, saygı duyduğunu ve işbirliğine için e, çalışacağına yönelik açıklamalarda da bahsediyor. Şimdi arkadaşlar tabii ki bu gelen haberler arasında Binance U S ve Binance tarafındaki hangi kişiye açıldı dava sorusu akıllarda soru işareti. Ancak benim e, incelediğim kaynaklara göre dava Binance'e açıldı resmi olarak, Binance U S'e değil. Bu yüzden de arkadaşlar Binance Global e, işlemlerinin bağlantılı bir şekilde Amerika Birleşik Devletleri'ne aktarılması iddiası da gündemde olduğunu sizlere belirtebilirim. E, Justin Sun olayı yaşandı bildiğiniz üzere. Yakın zaman Do Kwon'un tutuklanma kararları geldi ve piyasada yeniden C Z'ye gözler çevrilmiş ve C Z'nin hamleleri olacağını bekliyorduk zaten. C Z'ye yönelik haberler olmaya devam etti. C Z bu açıklamanın öncesinde de arkadaşlar gün içerisinde dün gün içerisinde gördüğünüz gibi dört tweet attı. Daha öncesinde bizlerle de paylaşmıştı bunu. dört tweet'i F U D haberleri olarak gündeme geçecekti. Ve bu F U D haberlerine, F U D iddialarına yanıt olarak bizlere bunu belirtmiş oldu. Ve bu haberlerin kayıtsız olduğunu, e, F U D haberleri olarak gündeme düştüğünü yine bizlere belirtmiş durumda. Ancak tabii ki bu dava olaylarında kimseye inanamıyoruz. E, dava sonuçları ile birlikte de daha net, emin bir şekilde ilerleyebileceğimizi düşünüyorum. Ancak ben şahsi fikrim olarak Binance'in şeffaf işlemlerini bildiğiniz üzere bizlere sunuyordu. Bu şekilde de bizlere güven aşılıyordu. Binance Global'in yine bir şekilde bundan kurtulacağını, e, temiz olduğunu düşünüyorum diyebilirim. Ancak yine gözler davada olması gerekiyor. Bitcoin fiyatlarına baktığımızda e, tabii ki açıklamalar sonrası Bitcoin yirmi sekiz bin değerlerinden e, yirmi yedi bin, hatta şöyle göstereyim yirmi altı bin altı yüz değerlerine kadar bir gerileme yaşadı arkadaşlar ki bizim çektiğimiz grafiğe de benzer bir gerileme oldu. Piyasada tabii ki negatif haber gelmezse otuz bine yakın gider diyorduk. Ancak negatif haberler bu şekilde gündeme gelmeye başladı. E, bunun tabii ki pozitif bir şekilde hal alması ardından da yine benzer şekilde yükselişlerin de geleceğini bekliyorum. yirmi altı bin beş yüz direncinde iki kere deneyip kıramayıp yukarıya doğru hareket etti. yirmi altı bin altı yüz yirmi altı bin beş yüzün altına düşmediği sürece bir sıkıntı yok. Ancak düşerse yine de riskli bölgelere doğru ilerlemiş oluruz arkadaşlar. Bunu da sizlere belirtmek istedim. Yine gelişmeler, haberler oldukça sizlere sunmaya, aktarmaya çalışacağım. Sonraki videolarda görüşmek üzere.